Evet, Karasu Otomotiv'den hepinize iyi akşamlar. Görmüş olduğunuz gibi 520 BMW'mizin motorunu toplamış bulunmaktayız. Silindir kapağını taktık. Ve ön kısmı. Şimdi eksentrikleri kaldı. Eksentriklerini takacağız. Zincirini, yeni zincirini taktık. Şu içinde gergi paletlerini falan yeniledik. Motorumuz bu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi motoru arka kısmı, yan kısmı görmüş olduğunuz gibi motor bu.
Aslan gelmedi zaten. Aslan.
Ondan sonra nasip olursa bitirince yeniden çekim yapacağız. Arabamız bu. 520i Münih'ten geldi.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Burada havalar biraz yağışlı. Arabamızın sahibi Kemal abi. Galyancı <laughs> telefonla konuşuyor.
Sen şunu yaptırınca uğrayacağım.
Nasip olursa tamamen toplaması bittiği an tekrar çekimde sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. İyi akşamlar.